Herkese merhabalar. YouTube'un en farklı spor kanalı Gegenpress'e hoş geldiniz. Ben Mustafa. Fenerbahçe Kasımpaşa <clears throat> e, maç sonuyla beraberiz arkadaşlar sizinle. Fenerbahçe üç, Kasımpaşa sıfır. E, bildiğiniz üzere Kasımpaşa U on dokuz takımıyla sahaya çıkmıştı. E, ve üç sıfır Fenerbahçe'ye mağlup oldu. E, satır başlarını konuşacağız. Fenerbahçeli rotasyona giren oyuncuların performanslarını konuşacağız. E, bazı kritik isimlerin sözleşme uzatıp uzatmayacaklarını konuşacağız. Fenerbahçe ile ilgili transfer haberi var. Onu konuşacağız arkadaşlar sizinle. Ee, Mourinho'nun bugünkü e, sosyal medya paylaşımını konuşacağız ve Ertem Şener'in Mourinho ile ilgili söyledikleri e, hiç ağza alınmayacak şeylerden bahsedeceğiz sizlerle. Öncelikle Fenerbahçe'nin ilk on bir ile başlayalım. Kalede Ertuğrul vardı. Bazı e, Bazı kanallar kalede İrfan Can'ın başlayacağını söylüyordu ama kalede Ertuğrul vardı. Üçlü savunma oynadı Fenerbahçe bugün. Yusuf Ak- Akçiçek, Çağlar, Mert Müldür. Ee, sağ stoperde Mert Müldür oynuyordu. Osayi Kostić, Szymański, İrfan Can Kahveci ve Bartu Elmas. İleride de Cenk ve El Nesri oynadı ilk on birde. Ee, El Nesri'nin gol atması çok değerli. Gerçekten yani e, U on dokuzu olup olmaması önemli. Keşke bir iki tane daha gol atabilseydi, gol yazabilseydi. Çünkü e, transfer piyasasında şu an Arabistan pazarındaki gözde oyunculardan bir tanesi. Ondan dolayı, ondan dolayı El Nesri'nin ne kadar gol atarsa Fenerbahçe o kadar artı yazar. Gidip gitmemesi önemli değil. Ama istatistik olarak bir santroforun sezonda ortalama yirmi golle oynaması gerçekten e, hele ki bu dünyada e, şu anki futbol piyasasında bir santrofor kıtlığı varken El Nesri'nin bu golleri yakalaması Fenerbahçe için artı. Anderson Talisca, e, biraz böyle atlayarak geçeceğiz. E, oyuncu performanslarına geleceğiz. Anderson Talisca ihtimali yüzde doksan beş, ben bitti diyordum zaten. Anderson Talisca bitti arkadaşlar. Sadece resmiyette imzalar atılması bekleniyor. Fenerbahçe ve El Nasır bir anlaşma sağlandı. Talisca'nın menajeriyle de anlaşma sağladı Fenerbahçe. Bence Anderson Talisca iş yapacak. Ee, Uğur Karakullukçu Anderson Talisca gelirse Fenerbahçe'nin şampiyonu olma ihtimali yüzde beş dedi. Ee, çok onun dediklerini artık kimsenin taktığını düşünmüyorum. Ee, objektif yorumcu adı altında Galatasaray e, şeyli yapıyor. E, ne derler ona? Fanatikliği yapıyor. Böyle yorumcu olmaz. Ha, bana, beni de bazen eleştiriyorlar. O zaman ben de Uğur Kara, Galatasaraylılar beni çok eleştiriyor bu aralar. Ben de o zaman Uğur Karakullukçu'ya özeniyorum diyeyim. Yani Crespo'nun dünkü pozisyonuna <laughs> penaltı değil diyen adam çok da futbol konuşmak gere-, e, futbol konuşmak da gereksiz. Kale çok da almıyoruz yani.
Ee, Kevin Danso Rennes'de oynayan, e, Lens'te oynayan stoper Kevin Danso Fenerbahçe on sekiz milyon eurolar falan konuşuluyor. Yani on sekiz milyon euroluk bir stoper mi? Çok emin değilim açıkçası Kevin Danso ile ilgili. Çünkü e, çok hatalı yediği golleri gördüm. Tam doksan dakika maçını izlemedim ama böyle kısa kısa kesitlerden gerçekten biraz e, el bombası vari ama bazı yorumcular da Kevin Danso'yu e, Fenerbahçe'nin aradığı kan olarak görüyor. Fenerbahçe e, iki stoper, bir sol bek, bir de on numara transfer yapacak. Olursa da sekiz numara transfer yapacak arkadaşlar. Sürpriz isimler de var diyordu Ali Koç da dünkü basın toplantısında. E, Fenerbahçe iki tane stopere kırk milyon euroluk bir bütçe ayırdığı söyleniyor. Hiç gerek yok. Al bir tane stoper, diğer parayı da hücum, hücuma yatır. En azından Avrupa Ligi'nde belki çeyrek final, yarı final oynayabiliriz. E, bugünkü performanslara gelirsek Cenk Tosun'u hiç beğenmedim. E, tamam forma şansı az buluyor okey de e, Fenerbahçe sakat, sakat değil, bir şey değildi bu adam. Düzenli olarak antrenmana çıkıyordu. Maç ritmi farklıdır. Bunu da kabulüm. Ama U on dokuz karşısında da böyle etkisiz kalması beni çok e, memnun etmedi açıkçası. Bartu Elmas fena değildi. Golünü de attı. E, Yusuf Akçiçek'i beğendim. Normalde çok tuttuğum bir stoper değildir. Yani genç oyuncu değil illa oynayacak diye bir kaide yoktur benim gözümde hiçbir zaman. O fena değildi. Mert Müldür yine stabil performans sergiledi. Çağlar'a çok iş düşmedi. Kaleciye bir iki tane, Ertuğrul'a bir iki tane yerde iş düştü. Orada hakkını verdi formanın. İrfan Can çabaladı. İrfan Can fizik olarak her geçen gün üstüne koyuyor. Szymański hiç yoktu yine. İşte Szymański'nin yerine işte ondan dolayı Anderson Talisca'nın gelmesi Fenerbahçe'nin aradığı kan olacaktır. Başka yorumculara bakmayın siz arkadaşlar. Ee, onlar Fenerbahçe'nin iyiliğini isteyen yorumcular değil. Açıkça söylemek gerekirse. Osayi fena değildi. Osayi ile sözleşme konusunda şöyle bir duyum aldım ben. Ee, Osayi'nin istediği yıllık maaş iki buçuk milyon euro. Fenerbahçe'de üç yıla altı milyon euroluk bir maaş teklif etti. Osayi e, düşünüyor şu an. Yani Osayi Samuel'e kimse iki milyon euro maaş vermez. Büyük takımlara gitmediği sürece. Açık ve net konuşalım. İngiltere'de, İtalya'da, Almanya'da, Fransa'da vergiler çok yüksek. Vergiler çok yüksek olduğu için de oyuncular bu kadar maaşları e, Türkiye'deki, Türkiye'deki standartlarına göre alamazlar. E, burada vergi çünkü çok çok düşük. E, futbolcu spor piyasasındaki vergiler düşük yani. Normalde ekonomi e, ülkede vergiler yüksek. Ondan dolayı Osayi'ye bu paraları kimse vermez. Osayi de bence e, bir an önce sözleşme imzalasın. Kendine gelsin.
Cengiz Ünder bitmiş. Yani bu Cengiz Ünder e, bazıları diyor işte kazanması lazım. Keza Ümit Özat gibi işte Cengiz'i kazanmak lazım. Cengiz'i kazanmak lazım. Cengiz'i Cengiz genç bir oyuncu değil. Cengiz'e bir milyon iki milyon euro al, verdiğim bir oyuncu değil. Cengiz'e on beş milyon euroluk bir yatırım yaptın. Ki Cengiz Ünder de bunun karşılığını veremiyor. Kafasında futbolu bitirmiş bir adam. Özel hayatı beni hiç ilgilendirmez ama e, Fenerbahçe forması giyecek kalibrede bir oyuncu değil. Bir an önce takımdan gönderilmeli. Neden? E, takımın huzurunu da bozar. Yani böyle tip oyuncular, böyle kendini yıldız sanan yıldız egolu oyuncular takımın huzurunu bozarlar arkadaşlar. Ondan dolayı Cengiz Ünder'in bir an önce gitmesi lazım. Bir an önce. Yani Cengiz'den Fenerbahçe'nin kurtulması lazım. Açık ve net söylemek gerekirse. Ee, En-Nesyri fena değildi. Szymański'yi beğenmedim. Kaleci fena değildi. Mert Hakan Yandaş işte yavaş yavaş toparlıyor. İşte Mert Hakan Yandaş bu takıma e, gerçekten ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Mert Hakan Yandaş'ı. Bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama Mert Hakan Yandaş'ı çok eleştiren bir insan olarak e, oynadığı zaman Fenerbahçe'ye bir katkı sağlıyor. Bir artısı var. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Kasımpaşa neden U on dokuz takımına çıktığını bilmiyorum ama belki de e, yayıncı kuruluşa bir sistem olabilir. Geçen seneki Türkiye Futbol Federasyonu'na bir sistem olabilir. Keza haklılar da. Fenerbahçe'de Ali Koç'un dediğine göre son dakikada oyuncular maça çıkacağını öğrenmiş. Ben onun mübalağa olduğunu düşünüyorum ama. Ee, böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Oyuncular maça çıkacaklarını biliyorlardır. Bence biliyorlardır. Yani e, Mourinho, çünkü Jose Mourinho, Sayın Jose Mourinho böyle şeyleri çok da e, isteyeceğini düşünmüyorum ben. Son dakikada maç olduğunu falan filan. Çünkü onun hazırlanma süreci ilk on biri. Belki Kasımpaşa bugün A takımda sahaya çıksa nasıl olurdu? Son gün haber verilmez. Fenerbahçe'de Türkiye Kupası'nın üç puanla tabii ki de bu formatta e, bu on dokuz mu on dokuz fark etmez. üç puanla başlamak önemlidir. İki takım çıktığı için Fenerbahçe bir sonraki maçı Erzurumspor içeride, Antep deplasmanına gidecek. Bunların hepsi Şubat ayında olacak arkadaşlar bu maçların. Fenerbahçe'de bu hafta Konyaspor'la oynayacak pazartesi günü. E, Fenerbahçe zorlu bir maç bekliyor. E, bakalım nasıl bir oyun ortaya koyacak e, Jose Mourinho. Jose Mourinho'nun bugün Instagram paylaşımını gördünüz. E, işte ben de diyorum ki böyle saça e, böyle tarak. Hatta diyorum ki böyle saça böyle tarak. Bunları yapacaksın. Malum camiye bunları hak ediyor. E, senin globalliğini Fenerbahçe kullanacak. Bazıları tamam Mourinho'yu ben de eleştiriyorum ama bunları yapması lazım. Kulübü savunması lazım. Kulübü bayrak olması lazım Jose Mourinho'nun. E, seneye de kalacağı söyleniyor. O belli olmaz Ali Koç'un işi. Şimdiden söyleyeyim.
Ha, e, tazminatla gidecekse eğer kalması gerekiyor. Tazminatsız gidecekse başka bir hoca gelsin diyorum ben. Şimdi fikirlerini beyan edeyim arkadaşlar. Ertem Şener'in bugünkü paylaşımlarını gördünüz mü? Dünkü paylaşımlarını. Yani bunu Okan Buruk'a, Fatih Terim'e, Şenol Güneş'e diyemeyen adam. E, Mourinho dedikleri lafları gördünüz mü? Ya işte bunlar iki yüzlü insanlar. Bunların futbolun feysinden anladığı falan yok. Ertem Şener'in ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Nasıl bir insan olduğunu biliyoruz. Yani çok da söyleyecek bir şey yok gibi aslında. Ee, bunları gerçekten yani bazen Jose Mourinho gibi bir figür gelmiş. Tamam. Her maç sonunda hakemlere haklı. Ee, Galatasaray'ın kayrıldığını düşünüyor. Ben de kayrıldığını düşünüyorum ki Galatasaraylılar Fenerbahçe'nin kayrıldığını düşünüyor. Ama ne hikmetse kayrılan Fenerbahçe on senedir şampiyon olamıyor. Lan keşke kayrılsak da şampiyon olsak. Yani son on yılın beşinde şampiyon olmuşsun. En çok hakem hatası bana yapılıyor diyorsun. Fenerbahçe on yıldır şampiyon olamıyor. Yapılanlar ortada. E işte bu iki yüzlülük, riyakarlık, kendini bilmezlik. Tipik Galatasaray diyorum ben de buna. Bak tipik Galatasaray diyorum. Yani tipik Galatasaray yorumcuları da dün gördünüz Allah aşkına. Uğur Karakullukçu Crespo'ya diyor ki e, penaltı yok diyor. Crespo'nun hatası var diyor. O zaman Barış Alper de Manay'ın ayağının altına koymasın ayağını. Doğru muyum? Yani böyle bir yorumculuk olabilir mi? Ya penaltıysa penaltı diyeceksin. Değilse değil diyeceksin. Bak ben ne dedim geçen hafta, Eyüp'ün golü gol. Yani verilmeyen golü bence gol dedim. Ama Fenerbahçe'nin de Dušan Tadić'in ortasında bariz bir handbol, e, voleybol gibi smaç vuruyorlar. Yani gördüğünü söyleyeceksin. Kimse kimseyi öldürmez burada. Sonra diyorlar ki işte neden e, Fenerbahçe ve Galatasaray arasında bu kadar kutuplaşma, zıt kutuplar oluyor. Abi sizin gibi yorumcular yüzünden oluyor zaten bu. Bak voleyden ayrıldıktan sonraki Uğur Karakullukçu'yu izleyin. Kendi kanalında e, nasıl objektiflik, objektif dışında Galatasaray holiganlığını izleyin Uğur Karakullukçu'nun. Neyse bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gegenpress'te kalın.